Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bakın biz Ertuğrul'la ne yaptık? Kaydırağının üstüne bir tane tünel yaptık. Kağıt havlu kutusunda.
<laughs>
Şimdi Ertuğrul oradan böyle arabalarını hop geçirmeye çalışacak. Bir daha yap. Bak arkadaşlarını gör.
Bakın bu yere.
O beyaz arabası. Koy bakayım. Aa, içine girmedik ama. En güçlü olan geliyor.
Hangisi?
Aa, gene girmedi. Ama sen hiç girdiremiyorsun içinden.
Vuracağım seni bu kez.
Hadi bakalım bunları vur. Aa, kaldı orada, sıkıştı. Oo, bu kez.
Sıkıştırdı ya.
Evet, bu kez girdi. Koy bakayım. Hop çıktı. Hadi bir daha. Aa, içinden çıkmadı.
Bana anne iki tane atacağım.
İki tane at hadi.
Bir sana tane, bir sana dışına.
1, 2, 3. Bırakamadın. <laughs>
O git lan kardeş.
Aa, ver kutunu, ben tekrar doldurayım arabalarını. Şimdi Ertuğrul'un bu arabalarını tekrar dolduruyoruz. Kutusuna tekrar koyuyoruz. Ertuğrul bu kez nasıl koyacak acaba?
Ben geleyim alayım mı?
Ah, ben getirdim senin için. Hadi bakalım.
Bakın, bakın, bakın nasıl oturuyor.
Tünelden nasıl geçecek? Oraya oturuyor Ertuğrul böyle kaydırağından. Arabalarını kaydırıyoruz. Aa, girmedi. Bir daha.
Anne arkadaşlar, anne konuşunca güldü.
Aa, girdi. Hadi bakalım. Kaldı orada. <laughs> Aa, burada kaldı. <laughs> Hadi bir daha.
<laughs>
Aa, girmedi.
O onu kurtaracak.
Bakın şimdi o sarı araba diğer sarı arabaya nasıl kurdu? Ah! <laughs> Nasıl devrildiler? Hadi bir daha. Aa, yine girmedi.
İki tane birden.
İki tane birden. Aa!
Bir tane tünel bağlatacağım.
Aa, tünelden.
Bitti.
Ben tekrar doldurayım. Ama neden atıyorsun? Ama neden atıyorsun? Yaramaz çocuk. Çabuk getir onu. Hadi getir, tekrar dolduralım. Tekrar koyalım arabaları.
Bakın buraya ne yapışmış.
Aa, bant yapışmış oraya. Hadi kutunu getir, tekrar toplayalım bu arabaları. Bu kez ne yaparım biliyor musun? Bence yukarıya koyalım, en hızlısı hangisi kayacak diye yarış yapalım böyle.
Evet, hadi.
Hadi getir kutunu. Kutunu getir ama bunları nasıl götüreceksin hepsini oraya? Bak orada.
Katımı getirdim. Anne bakın böyle dizelim değil mi?
Oba, bunları topluyoruz. Evet bak şimdi ben bunları böyle toplayacağım senin için.
Anne, anne arkadaşlar aman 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 Allah hop diye kayıyor.
Böyle. Bak hepsini şöyle dizelim bak. Ben sana yardım edeyim. Tut.
Tamam.
Bak şöyle dizelim. Ben buraya ne koysam, buraya bir şey koysak bence de kaymasa.
Evet hadi bak.
Aa, hemen gidiyor.
Evet hemen.
Ben elimi tutayım. Böyle elimi tutayım. Sen oraya diz. Elimi çekince gitsin, tamam mı?
Hı hı.
Hadi. Bak böyle elim dursun burada.
2, 3.
Anne dur, daha bitmedi.
Tamam hadi. 4. Kaç tane olacak? Hadi koy.
Şurayı da kapat.
Tamam kapatıyorum hadi.
Ha, ama kayasın.
Aa, kaydı. <laughs> Altına gitti. Tamam açıyorum, hazır mısın? 1.
Anne, anne kapıya gider.
Olsun alırız. 1.
Aa, anne, dur, sarma.
Sen burada bekle. Bak sen burada bekle, kanepenin altına gitmesin. Hazır mısın? 1, 2. <laughs> En hızlısı hangisiydi?
Bak.
Beyaz. Her zamanki gibi en hızlısı. Hadi bir de bunları koyalım. Dur bir kez ben koyayım, sen orada otur. Hazır mısın? Koyuyorum. Tünelden geçecek mi? Çek elini. Elini çek. Çek elini. Acaba en hızlısı hangisi? 1, 2, 3. Bırak. <laughs> Nasıl oldu Ertuğrul?
Anne hadi bir daha.
Tamam hadi tekrar oynayalım. Arkadaşlar hoşça kal de.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.